Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Duayen sanatçımız Cüneyt Arkın'ın hayatını kaybetmesinin ardından ünlü isimlerden ardı arkasına duygusal paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Cüneyt Arkın'ın hayatını kaybetmesinin ardından açıklamada bulunan Türkan Şoray açıklamasında seni sonsuza kadar kalbimde yaşatacağım ifadelerine yer verdi. Sanat dünyasını sarsan Cüneyt Arkın'ın ölüm haberinden sonra birçok ünlü isim sosyal medyada ve diğer alanlarda sürekli duygusal paylaşımlarına yer vermekte. Şoray'ın sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarda ise "Canım Cüneyt, bundan sonra yokluğunu bilmek, düşünmek öyle acı ki seni sonsuza kadar kalbimde yaşatacağım. Sinema ve tüm sinema severlerde yerin dolmayacak" ifadelerine yer verdi Türkan Şoray yaptığı açıklamada. Türkan Şoray ve Cüneyt Arkın birçok filmde beraber oynamış ve duygusal anlarını ifade etmekte yer bulmuşlardı bu filmlerinde. Özellikle Türkan Şoray cenazesinde de yaptığı açıklamada onu hiçbir zaman unutmayacağız, kalbimizde yaşatacağız ifadelerine yer vermişti. Tekrardan duygusal paylaşımlarda bulunmaya devam ediyor Türkan Şoray. Yorumlar sizin. Biz de buradan tekrardan Cüneyt Arkın'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.